Radyoda bir hüzzam şarkı var. Dışarıda sümbül havası. Halbuki şimdi uzak ufuklara kar yağıyor diyen bin dokuz yüz kırk kuşağının tanınmış şairlerinden sevgili Niyazi Akıncıoğlu'nu ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. bin dokuz yüz on dokuzda doğdu. bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuzda hayata veda etti. Niyazi Akıncıoğlu, Bursa Lisesi'nde öğrenciliği sırasında edebiyat öğretmeni olan Orhan Şaik Gökyay'ın etkisiyle eserler kaleme almaya başladı. İlk gençlik yıllarında yazdığı bu eserler Servet-i Fünun, Uyanış ve Yücel dergilerinde yayınlandı. Şiirinde hem halk şiiri ve müziğinin hem de divan şiiri ve müziğinin etkileri görülür. Buna en iyi örnek Edirne isimli şiiridir. Savaşa karşı barışı, demokrasiyi ve özgürlüğü savundu. bin dokuz yüz kırklı yıllarda eserlerinde özgün şiirin etkisi görülür. Niyazi Akıncıoğlu'ndan sizin için seçtiğim şiiri Selam. Selamın geçiyor besbelli. Yeşerdi telgraf direkleri. Seneler sonrası ormanından ayrı. Bir sevinçtir aldı kırlangıçları. Rastgele öpüştüler, düşünmeden günahı, öbür dünyayı. Ben deli-divane olsam çok mu görülür?